Bu bölümde potansiyometre kullanarak analog pinlerden gelen değerlerin ölçülmesini sağlayacağız. Bakın şöyle seri port ekranını açtığım zaman potansiyometrenin üzerindeki bu ayar kısmıyla oynadığımda anlık olarak analog değerlerin değiştiğini görüyorum. Potansiyometreler günlük hayatta işte teyplerin seslerini arttırıp azalttığımız ya da ışıkların şiddetini arttırıp azalttığımız bileşenler olarak karşımıza çıkmaktadır. Devre bağlantısını oluşturalım. Potansiyometrenin üzerinde 3 adet şöyle pin bulunmakta. Bunların sağ ya da sol tarafındakine GND'ye, yine sağ ya da sol tarafındakine VCC yani 3.3 volt pinine bağlamamız gerekiyor. Ortadaki pini de bakın analog pinlere bağlamamız gerekiyor. Burada Deneyap kartın analog pinlerini kullanacağız. Şimdi pin diyagramını bir inceleyelim. Deneyap kartın üzerinde bakın A0'dan A5'e kadar 6 tane analog pin bulunmakta. Bunlar 0 ile 4095 arasında değer almaktadır. Daha önceden Arduino kart kullanan arkadaşlarımız varsa Arduino'nun analog pin çıkışı 10 bitlikti. Yani 0 ile 1023 arasında değer alıyordu. Deneyap kartın ise analog çıkışları 12 bit ve 0 ile 4095 arasında toplam 4096 tane değer alıyor. Bağlantı olarak düşündüğümüzde sağ ya da soldaki pini 3.3 volta, yine eğer soldakini bağladıysak sağdakini GND'ye bağlıyoruz. Sağdakini 3.3'e bağladıysak soldakini GND'ye bağlıyoruz. Orta bacağı her durumda A0 ya da A1 pinini, artık bu analog pinlerden hangisini kullanacaksak ona bağlamamız gerekiyor. Şayet yanlışlıkla potansiyometrenin hem sağ hem de soldaki pinlerine, yani hem şuna hem şuna 3.3 volt verirseniz potansiyometre yanar. Bu durumun önüne geçmek için bağlantıyı yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bunu bu breadboard üzerinde istediğimiz bir yere bu şekilde konumlandırabiliriz. Ne demiştik? Bizim bir tane GND, bir tane de 3.3 volt pinine ihtiyacımız var. Şunu kırmızı yapalım. Bunu da siyah yapalım. Sonra şuradan bakın şöyle bunu siyah yaptık. Yani GND, bunu da 3.3 volta bağlayacağız. Sonra şuradaki pini de buradaki A0 pinine götürüp bağlıyoruz.
Bakın ben burada ortak kanalları kullanıyorum ama devre bağlantısı yaparken siz kendiniz doğrudan buradan pini alıp 3.3 volta bağlayabilirsiniz. Öyle yapmak daha mantıklı. Burada görsel açıdan daha net bir şekilde gözükmesi için böyle yapıyorum ben. Maviye bağladık. Bakın zaten buraya geldiğim zaman da bunun A0 pinine, 41 numaralı pinin A0 pinine ait olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi potansiyometreyi breadboard'un üzerine yerleştiriyoruz. Bakın şöyle yan yana 3 farklı kanala yerleştirdim. Biraz bastırmamız lazım. Potansiyometrenin üzerindeki pinler diğer pinlere kıyasla biraz daha kalın. En soldaki pini götürüp Deneyap kartın 3.3 pinine bağladım. En sağdakini de burada GND'ye bağlıyorum. Ortadaki pini de A0 pinine bağlayacağım. Bakın aralarında bir tane boşluk olması gerekiyor. Bunu da götürdüm. A0 pinine bağladım. Devre bağlantımız bu şekilde. Artık potansiyometrenin üzerindeki bu ayar kısmını oynattığım zaman konumu ve direnci değişecek. Uygulamanın kodlarını oluşturalım. Şimdi kütüphanemizi ekleyelim. Şurada Deneyap kütüphanesini ekledik. Sonrasında şurada int pot pin diyorum. Pot pini tanımlayacağız. Eşittir A0 numaralı pine bu şekilde ayarladık. Tabi bu değişken tanımlama kısmını her yerde gözüksün diye bu en üstte yapmamız lazım. Yoksa sadece bu fonksiyon içerisinde çalışır. Bir de pot'tan okuduğumuz değer int pot değer eşittir 0 diyelim. Başlangıçta bir 0 değeri vermiş olalım. Seri porttan okuma işlemi yapacağız. Serial nokta begin diyoruz. Buraya baud hızını yazıyoruz. 9600. Sonra burada void loop kısmına pot değer eşittir analog read diyoruz. Yani buradan analog değerini oku. Neredeki analog değeri? Pot pin isimli değişkende. O da zaten A0 pinini okuyacak. Buradan gelen değeri pot değerinin içerisine anlık olarak aktaracak. Serial nokta print ln, şöyle hepsini ayrı ayrı alt alta yazsın istiyoruz. Buraya da pot değeri şöyle pot Değer isimli değişkeni koyduk. Son olarak buraya ufak bir bekleme yapalım. Çünkü bazen seri port buna yetişemiyor. Buraya da şöyle bir 5'lik, hatta 10'luk da koyabiliriz. Anlık olarak bu bizim anlayacağımız, anlamayacağımız kadar hızlı olacak yine de. Sonra da bir derleyelim bakalım kodlarda herhangi bir hata yaptık mı? Evet, burada bir hatamız olmuş. Tabi burası delay fonksiyonu olacak. Yazım yanlışı olmuş. Tekrar derliyoruz. Evet, kodların yazımıyla ilgili herhangi bir hatamız yok. Evet, şimdi kodları karta yükleyelim. Bakın burada COM6'dan görmüş. Yükle diyorum. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi bakın seri portu açtım. Anlık olarak potansiyometreden okuduğumuz değerleri görüyoruz. Şayet burada baud hızını değiştirirsek bakın gelen veriler anlamsız olacak. Çünkü gönderenle alanın hızının aynı olması gerekiyor.